Raki, kalbinde neler olduğunu söylemene sevindim. Yorgun olmalısın, hadi dinlen.
Hemşire, oğullarımla vakit geçirmek istiyorum lütfen.
Ben de annemin yanında kalmak istiyorum.
Rişap, ben biraz susadım da.
Efendim?
Meyve suyu getirebilir misin?
Taze olsun. Tamam.
Hayır Srishti. Bunu yapmayacaksın. Kimse sana inanmayacak biliyorsun. Doğru zaman değil. Lutralar çok sinirli. İstediğini yap. Sana asla inanmayacaklar.
Neden beni anlamıyorsun? Gidip gerçekleri anlatmam gerekiyor. Sakın beni durdurma.
Srishti, lütfen inan bana. Her şeyin bir sırası var. Biraz sabırlı ol lütfen.
Preeta.
Peki tamam. Bana iki gün ver. İki gün içinde gerçeği ifşa edemediğim takdirde istediğini yapabilirsin. Onlarla konuşabilirsin. Tamam mı? Anlaştık mı?
Emin misin?
Evet.
Şirişte.
Evet anne, geliyorum. Bekle.
Acaba Karan neler yaşıyor? Aklında ne var ki? Beni de hiç aramadı.
Yaptığım tüm planı mahvetti. Bana izin verseydin, biraz daha tatlı yeselerdi şu anda Raki annem daha yataktaydı ama bana hiç müsaade bile etmedi.
Şerlin, dur. Bana neyin doğru, neyin yanlış olduğunu açıklamana hiç gerek yok. Sonuçta yengem ailenin gelini. Sevdiklerime değer veriyorum. Onları korumak da benim görevim. Yengemi anlayabiliyorum. Rişap'tan dolayı Pirita'dan etkilenebiliyor. Ama Karan'ın nesi var? Neden Pirita'yı destekleyip duruyor? Yani neden ondan nefret etmiyor?
İşte, düzgün dinlememişsin. Raki annem Sarla'yı kurtarmasını istedi ve Karan da onu yaptı.
Aramızdaki fark bu. İnsanların söylemediği şeyleri anlayabiliyorum ve biliyorum. Karan Pirita'ya yardım etmedi. Karan hiç kimseye tam olarak güvenmez. Karan'ın sana nasıl baktığını fark etmedin mi? Çok sinirli görünüyordu. İnanılmaz öfkeliydi. Neden sana bu kadar kızmış olabilir ki? Neden?
Evet, haklısın. Ve bana çok kaba davrandı. Beni hep engelliyordu. Karan eskiden bana hep iyi davranırdı.
Preeta her şeyden senin sorumlu olduğunu düşünüyor.
Demek ki Karan bana hiç inanmamış.
Kesinlikle. Ben de öyle düşünüyorum. Acaba Preeta Karan'a ne söyledi? Yoksa Preeta senin hakkında bir şey mi biliyor? Belki Karan'a senin hakkında bildiği her şeyi anlatmıştır. Anlamıyorum. Bir şey var ama...
Hayır. Karan bana çok güvenirdi. Birden ne oldu? Neden Preeta'yı tutuyor? Şüpheli bir şey var. Ama ne? Ne söylemiş olabilir? Yoksa geçmişimi biliyor mu? Ya da eski kocamı biliyor olabilir mi? Ah hayır. Dün gece... Ah o neydi? Yoksa o gün evde miydi?
Sen susadın mı? Yoksa benden bir şey mi saklıyorsun? Preeta'nın bildiği. Sadece soruyorum. Kişisel mi? Hı?
Gel anne.
Yüce Tanrım.
İyi misin?
Ah, evet, iyiyim.
Söylesene, neden dışarıda yattın? Bayan Sarla'ya yardım etmemi de söylemedin.
Ama hapisten çıkmasına yardım ettin canım. Evet, yalan söyledim. Çünkü yanında olmak istedim. Bu yaptığın şey kesinlikle doğruydu. O yüzden seni destekledim. Bunda yanlış hiçbir şey yok. Normalde Rişap da seni desteklerdi canım ama neden bilmiyorum doğrusu. Bu sefer sana karşıydı. Ben de artık yataktan çıkayım da ailemin yanına gideyim. Belki iyi hissederim diye düşündüm oğlum. Ama odadan çıktığımda herkes farklıydı. Herkes seni azarlayıp durdu oğlum. Ben de bunu görünce çok kötü hissettim. Çünkü seni suçlayıp ve azarlayıp duruyorlardı canım. Oğlumu asla bilmeden kimse suçlayamaz. Çünkü sen benim her şeyimsin.
İşte bu yüzden hemen iyileş. Sen yokken herkes beni azarlıyor.
<laughs> Yakında iyileşirim. Sen merak etme. Hı?
Seni seviyorum anne.
Anne, al bakalım.
Aa, meyve suyu mu? Şu an canım istemiyor. Artık gerek yok.
Anne.
Gerçekten Rişap. Artık içmek istemiyorum. Geri götür.
Peki tamam. John, şunu al.
Kötü mü hissettin? Peki, ver hadi içeyim.
Bazen beni dinlemelisin anne.
Yaptığın şey doğru değildi. Beni desteklemedin. Anlaşmamızı unutma. Ne yaparsam yapayım senin beni desteklemen gerekiyor. Değil mi?
Bence Karan yüzde yüz haklı canım. Rişap, diğerleri her ne derse desin, Karan'ı desteklemek zorundasın. Karan'ın yaptığı şeyle gurur duyuyorum oğlum. Zor zamanlarında Bayan Arora'ya yardım etti. Bence sen de onlara yardım etmeliydin.
Onlara destek olmak istedim. Onların yanında olmak istedim ama nedense beni yardım etmemeye iten bir şeyler vardı. Hatta çıkarman için polislerle de konuştum ama...
Peki neden kurtarmadın oğlum? Seni kim engelledi?
Karina hala, sen ona Bayan Arora'yı çıkarmak için asla uğraşmayın demişsin. Sen de öyle deyince Bayan Arora'ya yardım etmek istemedim. Beni anlıyor musun anne?
Ama ben, ben öyle bir şey söylemedim ki.
Ne?
Asla.
O yüzden onu hapisten çıkarmadım anne.
Karina bunu yapmamalıydı. Ama oğullarımın Karina'ya saygılarını kaybetmelerini istemiyorum.
Anne,
Rişap, benim demek istediğim şey, yani o beni yanlış anlamış, kendimde değildim canım. Ben duygularımı asla kontrol edemiyordum canım. Yani o zamanları bile zor hatırlıyorum. Belki ona başka bir şey söylemek istedim ama o yanlış anlamış olabilir. O sırada neler oldu gerçekten hatırlamıyorum. Neyse, unut gitsin. Karan'la çok gurur duyuyorum. O doğru olan şeyi yaptı.
İyi bir insan olduğumu kimseye söyleme. Aramızda kalsın. Tamam mı? Görüşürüz. Dikkat et.
Karan çok iyi bir çocuk.
özür dilerim anne. Beni affet. Seninle birlikte biraz zaman geçirmek istiyorum.
Bir şey mi oldu canım?
Üzgünüm. Gerçekten benim yapmam gerekeni Karan yaptı, bunu biliyorum. Ama inan bana çok denedim anne. İnan elimden geleni yapmaya çalıştım. Ama hiçbir şeyi başaramadım anne.
Hayır Rişap. Özür dilemene hiç gerek yok. Çünkü ben sana güveniyorum canım. Bak canım, oğlum olduğun için çok şanslıyım. İyi ki senin gibi bir oğlum var benim. Sen de haklısın. Benim sözümden çıkmamaya çalıştın oğlum. Sırf beni üzmemek için kalbine karşı çıkmaya karar verdin canım. Ama şimdi ben çok mutluyum. Oğlum beni seviyor.
Sana bir tavsiye vereyim mi?
Tabii ki anne.
Her zaman ne istiyorsan onu yap. Kalbinin sesini dinle canım. Çünkü senin de duyguların var. Onlara asla karşı çıkma. Kalbinin sesini her zaman dinle ve o ne derse onu yap. Tamam mı? Lütfen hayatını istediğin gibi yaşa. Hı? İstediğin şeyleri yap canım. Daima kalbini dinle. Başkalarını sakın dinleme canım.
Hatalarımı düzelteceğim. Kendime söz veriyorum. Hadi anne, şimdi dinlen. Sayende iyi hissediyorum.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni anne. Senin varlığın beni iyi hissettiriyor. Ve sen üzüldüğünde ben de çok üzülüyorum anne. İyi olmaya çalış, olur mu? Kendine dikkat et.
<laughs> Tamam canım. Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Preeta'yı eve getir lütfen. Onu bu evde görmek istiyorum.
Getireceğim anne.
Teşekkür ederim canım.
Hadi şimdi dinlen. Görüşürüz.
Karina Preeta'dan nefret ediyor. Herkese benim Sarla'yı hapiste tutmak istediğimi söylemiş. Bu konuda nasıl yalan söyleyebilir?
Alo?
Alo. Beni özledin mi?
Aha evet, çok. Ab, yani demek istediğim, seni merak ettim. Ailen sana ne söyledi? Çok kızdılar mı? Çünkü onlara karşı geldin. Yani ben... Her şey yolunda mı?
Yüce Tanrım, çok konuşuyorsun. Sakin ol biraz. Keşke biraz daha sessiz olabilsen. Orada olsaydım ağzını kapatırdım.
Ne yapayım? Senin için endişeleniyorum. Tamam, üzgünüm. Söylesene, evde her şey yolunda mı şimdi? Ha, ne oldu?
Ne diyebilirim ki? Herkes bana kızdı. Kum torbası gibi oldum. Herkes bana vurdu. Ve biliyor musun ne oldu? Büyü yaptığını bile söylediler. Söylesene. Bana büyü mü yaptın sen?
Hayır.
Hadi ama. Şakamı bile anlamadı. Tamam, dinle. Evdeki herkes bana kızgın, Rişap bile.
Rişap da mı sana kızdı yani?
Tam olarak değil. Sadece güvenine ihanet ettiğimi söyledi Preeta. Annemi dinlememi söyledi ve bir sürü şey daha. Herkes bana kızarken ne oldu biliyor musun?
İnanmayacaksın. Mucize oldu. Annem geldi ve beni tuttu. Herkese sana yardım etmemi istediğini söyledi. Evet. Annem benim için yalan söyledi. Annemi çok seviyorum.
Ben de seviyorum.
Gerçekten. Ya ben sana yardım ettim ve sırf sana yardım ettiğim için herkesten azar işittim. Biliyorsun.
Biliyorum. Seni seviyorum Karan.
Ne? Ne dedin? Doğru mu? Biliyordum. <laughs> Beni seviyorsun.
Aa hayır bekle. Ben, ben, ben. Aha, öyle demek istemedim. Yanlış anlama. Anlamadın mı?
Ha, bir dakika, bir dakika. Bu tek bir anlama gelir. Yani beni seviyorsun. Bana hayransın Preeta.
Ay yüce tanrım. Tamam peki. Sana sırılsıklam aşığım. Mutlu musun şimdi ha?
Lütfen devam et.
Ay lütfen Karan, asıl konumuza dönelim. Sherlin. Sherlin. Sherlin ne yaptı peki?
Sherlin, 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 Sherlin. Çok endişeliydi. Ama sonra rahatladı. Onu sakinleştirdim. Biliyorsun, sakinleştiğine göre bir şeyler yapacak. Ve biz de onu yakalayacağız. Anladın mı?
Planın güzel ama nasıl uygulayacağız Karan?
Telefonda şimdi her şeyi açıklayamam. Bak sonra konuşuruz, tamam mı? Tüm bu azarlamalardan zihinsel olarak çok yoruldum. Uyumak istiyorum. Hoşça kal. Bir şey daha. Seni seviyorum demek ister misin? Neyse sonra dersin. Şimdi uyuyacağım, tamam mı? <laughs> Görüşürüz.
Ay saçmalama, yok öyle bir şey. Alo. Çok kurnaz bir insan. Asla söylemeyeceğim şeyleri söylettiriyor bana. Aptal şey. Neymiş, onu seviyormuşum. Ne oldu? Neden bakıyorsun sen?
Sen Karan'a seni seviyorum mu dedin? Peki ama Karan'a aşık olduğunu bana neden söylemedin?
Ay hayır hayır, sen deli misin? Onu sevmiyorum. Bunu söylemem için beni kandırdı. Ben annesinden bahsediyordum.
Yeter. Beni kandıramazsın. Benimle sakın bir daha konuşma abla, sakın.
A- ama ne oldu şimdi?
Sherlin, eğer benden bir şey saklıyorsan hemen şimdi söyle. Söz veriyorum kimseye söylemeyeceğim ama şimdi bana söylemelisin.
Hala Preeta'nın ben fakir bir kız olduğunu sanıyordum. Ne yapabilirdim? Ama yanılmışım.
Konuya gel.
Ee, bunu sana söylemeliydim. Preeta Karan'a her şeyin sorumlusu benim olduğumu söylemiş hala. Bu kadar.
Yani Preeta zaten herkesi suçluyor. Karan ona neden güvensin ki? Daha da var. Hadi söyle lütfen.
Sana yalan falan söylemiyorum hala. Senden bir şey saklamıyorum. Hayır hala. Önce gidip senin ailenle ilgilenmen gerekiyor. Onların sakinleşmeleri gerekiyor. Ah, sonra bence Rişap'la başa çık. Ve Karan. Onu kontrol etmelisin. Ben görevimi fazlasıyla yerine getirdim hala. Sarla'yı hapse gönderdim ve salonu kapatmayı başardım. Bana ne söz vermiştin? Preeta'dan intikam alacaktın. Çok üzgünüm ama hiçbir şey yapmadın asla. Peki herkese ne diyecektin? Raki annem Rişap'ın Preeta'ya yardım etmesini istemiyor. Ama ne oldu? Sarla çıktı. Bunun üzerine bir de Raki annem bizi suçladı ve herkesin önünde seni azarladı. Görmedin mi?
Sakın benimle boy ölçüşme. Unutma. Rişap'la benim sayemde nişanlandın. Unutma. Benim sayemde bu ailedesin. Sakın unutma. Preeta geçmişin hakkında kim bilir neler öğrendi Sherlin. O yüzden bizi tehdit ediyor. Söyle.
Lütfen. Ben bir şey yapmadım. Burada hata yapan tamamen sendin. Raki anneme hedef almak yerine hasta numarası yapmalıydın. Öyle değil mi? Ama hayır. Planımızı öğrenir öğrenmez. Ne yaptın? Ailenin yemeği yemesini engelledin. Dua et ki kimse anlamadı. Üzgünüm ama hiç iyi bir oyuncu değilsin. Bir işi yapamıyorsun.
Tamam, sus artık. Sessiz ol. Benimle uğraşmak yerine bir kendine bak. Sende bir şeyler var. Neden Rişap sence defalarca Preeta'yı seçiyor ha? Bir şeyler yapmalısın Sherlin. Ve şimdi Karan bile Preeta'ya güveniyor. Beni dinle. Planımız başarısız oldu. Bir şeyler yapmalıyız.
Sadece bekle. Bunu düzelteceğim. İlaç verdiğim gibi
Sen.
Merhaba hala. Merhaba Sherlin.
gıda zehirlenmesinden çok endişeliyim. Hiç kimseye söyleyemedim. Bu yüzden Karina halayla bunu konuşuyorduk.
Doğru. O, onu konuşuyorduk.
Aslında babamı arıyordum.
Hadi. Beni durdurun. Durdur beni. Buraya Sherlin'e güvendiğimi söylemeye geldim. Tetikte olmasını istemiyorum. Her şeyi öğrenmeliyim.
Karan?
Buyur hala. Ne oldu?
Aa, evet. Bir şey sormak istedim. Preeta senin için benden daha mı önemli?
Ah, tabii ki hayır. Sen, sen aslında ikiniz de benim için çok önemlisiniz.
Öyle mi?
Ama sizinle konuşmak istemiyorum.
Neden?
Siz beni herkesin önünde azarladınız.
Çok üzgünüm.
Sherlin, Preeta ile görüştüm. Sana karşı delilleri olduğunu söyledi ve bir şeyler bulmuş. Yani bütün sorumlu senmişsin.
Saçmalama.
Aa, sakin ol. Ben masumum.
Tabii ki masumsun.
Aa, söylesene Preeta sana ne dedi?
Gergin görünüyor. Eminim o zehirledi. Aa, mutfakta bir şey bulmuş. Zehir gibi. Bulduğu paket şeffafmış. İçinde toz varmış. Pakette parmak izlerini de çıkmış. Ama ona hiç inanmadım Sherlin.
Yeni hikayeler uyduruyor. Lütfen inanma.
Aynen öyle. Yine saçma sapan konuşuyor. O kadına kim inanabilir ki, değil mi? Ama çok tehlikeli biri. Bu konu hakkında polise konuşabilir. Kanıtı varmış çünkü. Sahte olabilir ama polise giderse başın belaya girer. Yani masum olsan bile herkes senden şüphelenecek. Senin itibarına kimsenin zarar vermesini istemiyorum. Rişap vazgeçebilir. Bunu istemezsin. Sherlin, o kadına hiç inanmıyorum ve ve Bayan Aurora'yı da oradan çıkarmamı annem istedi. Yani senin için yaptım.
Güzel. Demek ki Karan benden şüphelenmiyor. Artık eski kocamla korkmadan görüşebilirim.
Çok güzel. Artık kendine güveniyorsun. Ve şimdi hata yapacağına eminim. Bekle Preeta. Sherlin'i yakalayacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.